Abi evden dershaneye gidip geleceğim. Bana bir araba bulur musun?
<laughs> Dershaneye gitmiyorum. Dolmuşta gidemiyorum.
Yok abi, biraz şeklimiz olsun.
Ibiza tek kapı FR verebilirim sana. <laughs> Ama kafadan kaymaya dikkat et. Çünkü ben kaydım, sen kayma. <laughs> 1.2 TSI. Şekli yani güzel tasarım yani. O yıllarına bakarsan o yıllarda hakikaten de böyle küçük, sevimli, yakışıklı bir araba mı? Yakışıklı bir araba. Abisi Leon'un gölgesinde kaldı mı dersen pek kalmadı. Onun müşteri kitlesi farklı. VAG grubu zaten. Motor ustası çok var. Şanzıman ustası çok var. Alınır mı? Alınır. Yani 600-750 bin bandında örnekleri var işte. Birkaç parçası değişmiş. Ucuzlara bulabilirsin. İyi hatasız böyle bir araba 700'ün üstünde bulabilirsin. Şanzıman geçişleri falan güzeldir. Şanzıman yağını DSG'lerde mutlak şekilde değiştirin arkadaşlar. 100 bin yapmadan değiştirin. Şanzıman ömrünüzü uzatmış olursunuz. Yani güzel bakarsan, o fabrikanın önerdiği yağları kullanırsan iş görür. İzolasyonu fena değil. Bir Opel'den güzel mesela. Bir Renault'dan güzel. Bir Citroen'den güzel. 700 liraya civarında ne alırsın? Bunun bir büyük Megane Coupe'u alabilirsin. Çok güzel bir Megane Coupe alabilir misin? GT Line alabilirsin. Ama bu kadar pratik mi olur? Bu kadar pratik olmaz. Çok büyük çünkü. Bu daha küçük. Öyle yeni ehliyeti almış 20-25 yaş grubu biraz şekilli olsun isteyen gruba hitap eder. Güzel arabadır. Sorunsuz arabadır genel anlamda.